Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. Kripto piyasası bugün neden çöküyor? XRP fiyatı %6 düştü, Bitcoin ve Ethereum'da düştü. Kripto para piyasası son 24 saatte büyük bir düşüş yaşadı ve toplam piyasa değeri %3,49 düşerek 4,03 trilyon dolara geriledi. Kripto para ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki kripto para haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun, kripto haberleri için Kripto Sesli Haber'e katılın. Bu düşüş, Bitcoin'in 124 bin doların üzerine çıktığı bir haftalık güçlü yükselişin ardından geldi. Altcoin sezon endeksi 44.100 seviyesinde bulunuyor ve bu da Bitcoin'in hakimiyetini sürdürdüğünü, ancak altcoin'lerin yavaş yavaş ivme kazandığını gösteriyor. Bitcoin düşüşe öncülük ediyor, ancak 118 bin doların üzerinde tutunuyor. Bitcoin, son 24 saatte %3,72 gerileyerek 118.895 dolar civarında işlem gördü. Bu satış dalgası, Bitcoin'in hala önemli destek seviyelerinin üzerinde tutunduğu aşırı alım koşullarının ardından bir soğuma evresi olabilir. Ethereum, %2,57 düşüşle yaklaşık 4.635 dolara geriledi ve son dönemdeki %19'luk haftalık kazancının bir kısmını geri verdi. Solana, Sol, son dönemdeki çift haneli yükselişinin ardından yatırımcıların kırlarını kilitlemesiyle daha keskin kayıplar göstererek %4,55 düşüşle 193,87 dolara geriledi. Cardano, ADA, %3,27 düşüşle 0,9288 dolara gerileyerek 1 dolar seviyesinin üzerinde tutunma mücadelesini sürdürdü. Dogecoin ve XRP daha büyük kayıplar yaşıyor. Memelerin gözdesi Dogecoin, ilk 10'daki en büyük kaybedenlerden biri oldu ve %8,72 düşüşle 0,2273 dolara geriledi. XRP de haftalık kazanımlarının büyük bir kısmını silerek %6,38'lik önemli bir düşüşle 3,10 dolara geriledi. Piyasa neden düşüyor? Ani gerilemenin arkasındaki ana tetikleyicilerden biri, Amerika Birleşik Devletleri Temmuz ayı çekirdek üretici fiyat endeksinin, üfe, piyasa beklentilerinin üzerinde %0,9 olarak açıklanan yeni makroekonomik verileri. Bu değer, Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın, Fed, Eylül ayında faiz oranlarını düşürme olasılığını azaltıyor. Bu hamle, kripto para gibi riskli varlıklar tarafından kısmen fiyatlandırılmıştı. Hayal kırıklığı yaratan enflasyon sinyali, yatırımcılar arasında bir riskten kaçış eğilimine yol açarak hisse senetleri ve dijital varlıklarda satış dalgalarına yol açtı. Piyasalar şimdi Fed tutanaklarının yayınlanacağı ve yetkililerin Eylül ayındaki politika kararı öncesinde yeni yönlendirmeler yapması beklenen 22 Ağustos'taki FOMC toplantısına hazırlanıyor.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.